Beril hocam beni seviyor musun?
Hocam ben sizi çok seviyorum. Hüsnü siretiniz, hüsnü suretiniz maşallah. O kadar etkileyici ki hocam.
Ah severim ben onu. Sürekli Risale-i Nur okuduğu için Osmanlıcası da gelişmiş maşallah.
Elhamdülillah. Maşallah.
Maşallah.
Allah inşallah nasip ederse cennete sizinle beraber olmak isterim sonsuza kadar inşallah.
Oh canım benim, ah canım benim inşallah.
İnşallah.
Leyla Sultan hocam sen?
Hocam ben de sizi canımdan çok seviyorum. Allah'ın en güzel tecellilerinden birisisiniz.
Maşallah.
Yani size olan sevgim günden güne gittikçe daha da çok artıyor maşallah.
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 Allah sevgisini sizden öğrendik.
Sen de güzel.
İslam'ı sevmeyi sizden öğrendik.
Maşallah.
Yani bundan önce bize bu kadar İslamiyet sevdiren kimse olmadı. Maşallah.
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 Elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Senin de güzelliğin günden güne artıyor.
Evet.
Maşallah. Allah razı olsun hocam.
Tatlılığın da artıyor. Maşallah. Kardeşin maşallah bu çarşafa girdikten sonra ilmi daha da bir arttı.
Maşallah. Vesileniz de hocam.
Maşallah.
Gece gündüz ayet ezberliyor.
Evet.
Gece gündüz Kur'an öğreniyor. Maşallah.
Maşallah.
Hocam
Hocam Allah rızası için çok seviyorum sizi gerçekten. Maşallah, elhamdülillah. Allah'ın nur sıfatı o kadar tecelli ediyor ki üzerinizde, gözlerinizde, saçlarınızda, teninizde, yüzünüzde maşallah çok çok güzelsiniz. Her gün Allah'a çok şükrediyorum sizin talebeniz olduğum için.
elhamdülillah maşallah.
İnşallah hem bu dünyada hem de ahirette hem kardeşlerimle hem de sizinle birlikte olmak istiyorum inşallah hocam.
İnşallah.
Maşallah.
İnşallah.
Allah ayırmasın.
İnşallah.
Güzeller güzeli sen.
Hocam ben de gerçekten sevmek, yani bütün duyguların böyle en yoğun, en güzel, en derin, en güvenli halini sizinle tanıdım. Çok mutluyum. Allah'a hep şükrediyorum bunun için. Sizi gerçekten çok seviyorum. Bütün aklımla, bütün ruhumla, bütün kalbimle seviyorum hocam.
Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah maşallah.
Efendim, ehli zulümat, acımasızlar, gaddarlar, kavgacılar. Bu sözleri duyunca böyle uzaylı gibi bakıyorlar.
Evet.
Ya ne diyor bunlar diye böyle. Alışmış onlar eyeşmeye, laf sokmaya, hakarete, tersliğe, kepazeyle alışık oldukları için. Böyle dostluk ortamı, temizlik ortamı, iyilik ortamı, sevgi ortamı onları şoka sokuyor. Ya anlayamıyor, kavrayamıyor bu nedir bu ya bu diyor, niye böyle oluyor ki falan diyor. Mesela kavga gürültü olursa ha diyecek adam işte bak ne kadar güzel işte olması gereken bu diyecek. Biz de onlara sevgiyi, aklı, hidayeti öğretmeye devam edeceğiz inşallah.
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 İnşallah.